Sevgili seyirciler, Ali Havvas dost ve akraba ziyaretine çok dikkat ederdi. Ve Allah için kardeşini ziyaret etmeye gidecek bir kimsenin yürümeye gücü varken binecek bir vasıta bulmak için ziyareti geciktirmesi doğru değildir buyururdu. Ziyaret eden, ziyaret ettiği kimsede gördüğü ayıp ve kusurları kimseye söylemeyip onda gördüklerini saklayabilecekse ziyarete gitmesi edeptendir. Eğer gördüğü ayıp ve kusurları muhafaza edemeyip başkalarına söyleyecekse ziyareti terk etmesi daha iyidir. Ziyaretçinin ziyaret ettiği kimseyi ziyareti Allahü Teala ile meşguliyetine mani olacaksa gitmemesi Allahü Teala'ya karşı olan edeptendir. Müslümanın karşılaşabileceği tehlikeler sorulduğunda aklın afeti devamlı ve lüzumsuz çekişme yapmasıdır. İmanın afeti inkardır. Amelin afeti ise tembelliktir. İlmin afeti iddia sahibi olmaktır. Sevginin afeti şehvet yolunu tutmasıdır. Tevazuun afeti tahkir olunacak derecede kendini aşağı tutmaktır. Sabrın afetine gelince o Allahü Teala'dan başkasına şikayette bulunmaktır. Zenginliğin afeti hırstır. Azizliğin, büyüklüğün afeti böbürlenmektir. Cömertliğin afeti israftır. Arkadaşlığın afeti kavgadır. Anlayışın afeti münakaşadır. Allahü Teala'ya dua etmenin afeti baş olmaya meyilli olmaktır. Zulmün afeti yayılmasıdır. Adaletin afeti intikam halini almasıdır. Hürriyetin afeti ise sınırları aşmaktır buyurmuştur. Sünnet hakkında bir soru sorulunca da, ey oğlum, bilmiş ol ki sünnet, Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini açıklayan beyanlardır. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini mübarek sözleriyle bildirendir. Kur'an-ı Kerim'de Necm Sure-i Celilesinin 3. ve 4. ayet-i kerimelerinde mealen o boşuna konuşmaz, hep vahyolunanı söyler buyurulmuştur. Nisa suresinin 59. ayet-i kerimesinde de mealen Allah'ın kitabına ve Resul'ün hadislerine müracaat edin buyruluyor. Sünnet bize Kur'an-ı Kerim'deki icmalleri yani kapalı manaları bildirmeseydi, alimlerden hiçbiri fıkıhtaki sular ve abdest bahislerindeki hükümleri çıkaramaz, sabah namazının farzının 2, öğle ikindi ve yatsının farzlarının 4, akşam namazının farzının 3 olduğunu bilemezdi. Aynı şekilde hiçbir kimse kıbleye dönüldüğünde yapılan duada, iftitahta ne söyleneceğini bilemezdi. Tekbirin nasıl olduğunu, rükû ve secde tesbihlerini, tadil-i erkanı, teşehhüde oturulduğunda ne okunacağını bilemezdi. Keza aynı şekilde bayram namazlarını nasıl kılacağını, cenaze ve istiska namazları gibi daha birçok şeyleri kimse bilemezdi. Yine Ali Havvas Hazretleri talebelerine şöyle nasihat ederdi. Din alimlerine dil uzatmaktan sakının. Çünkü onlar Allahü Teala'nın isim ve sıfatlarının kapıcılarıdırlar. Velileri inkardan sakının. Zira onlar Allahü Teala'nın zatının kapıcılarıdır. Bir şey yapmak istiyorsanız size yakışanı yapın. İnsanlar bir şey vermediğiniz için sizi cimrilikle itham etmesinler. Bu yüzden size karşı çıkmalarına meydan vermeyin. Çünkü veli olmanın şartlarından biri de şudur. Bu gibileri yanlarında 1000 dinar olsa da bunu bir fakire verseler, verdikleri paranın onların nazarındaki kıymeti toprak üzerinde bulunan bir çakıl taşından daha kıymetsizdir. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde gece ibadetinden geri kalmayınız. Hatta bütün Ramazan gecelerini ibadetle geçiriniz. Çünkü Kadir Gecesi bu aydadır. Şayet biriniz kendisini ilahi huzurda hissederse, yalnız kendi nefsi için dua etmemeli, başkası için de himmet ve gayretini esirgememelidir. Yapacağı duaların çoğu mümin kardeşleri için de olmalıdır. Şuna yemin ederim ki, talebeler Allahü Teala'nın dünyayı yarattığı günden yok edeceği güne kadar hocalarının huzurunda kor bir ateş üzerinde otursalar, doğru yola girmeleri için yol gösterip engelleri ortadan kaldıran hocalarının haklarını ödeyemezler.
Hoca hakkının ehemmiyeti bu derece büyüktür aziz seyirciler. İşte buna Ali Havvas Berlisi Hazretleri dikkat çekiyor. Yine Ali Havvas Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala kullarına bilinen rızıkların dağıtımını sabah namazından sonra, manevi rızıkların dağıtımını da ikindi namazından sonra yapar. Bu iki vakitte uyumak bunun için sizlere yasak edilmiştir. Dünyada Allahü Teala'dan haya edenleri Allahü Teala kıyamet gününde azarlanmaktan ve onlara gazap etmekten haya eder. Onları azarlamaktan ve onlara gazap etmekten Allahu Teala haya eder. Allahu Teala'ya kavuşturan yola davet edenler fasık kimselere dahi kaba ve kırıcı olmamalılar. Malum tatlı dil yılanı kovuğundan çıkarır diye meşhur bir atasözümüz vardır. Yine söz vardır pişirte aşı, söz vardır kestire başı demişlerdir. Onun için tatlı dille insanlara hitap etmelidir. Onlara rıfk ile muamele edip ihsan ve kerem göstererek gönüllerini hoş tutmalılar ki onlar kendilerine yönelsinler. Ancak bu meyil gerçekleştikten sonra nasihatte bulunsunlar diye Ali Havvas Hazretleri bir tavsiyede bulunuyor. Bir kimse Ali Havvas'a bana izin veriniz, sizin için bir türbe hazırlayayım. Vefat ettiğiniz zaman oraya gömülürsünüz dedi. Ali Havvas Hazretleri bunu kabul etmedi. Ali Havvas Hazretleri 1534 senesinde vefat ettiği zaman Kahire'deki Hakim Camii'nde cenaze namazı kılındı. Bu sırada çok şiddetli bir yağmur yağdı. Talebesi Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri kardeşi Eftalüddin'e Ali Havvas Hazretleri nereye gömülecek söyler misiniz diye sordu. O da Fetihler Kapısı dışında Şeyh Berekat'ın zaviyesine defnolunacaktır dedi. Tabutun oraya götürülmesine Şeyh Şerefüddin Sagir adında bir zat karşı çıktı. Ve İmam-ı Şafii'nin kabrinin yakınlarında bir yere defnedilmesini söyledi. Eftalüddin Abdülvehhab-ı Şarani'ye sakın bir şey söyleme. Bu kalabalığa Hz. Süleyman'ın emrindeki cinler dahi katılsa bu cenazeyi o denilen yere götüremezler dedi. O sırada kalabalığın arasından bir takım saçları kazınmış genç ve güçlü kimseler ortaya çıkarak tabutu kaptıkları gibi doğruca ilk gömülecek yer olan Fetihler Kapısı'na götürüp oraya defnettiler.
Allahu Teala böyle mübarek zatların şefaatlerine bizleri de nail eylesin.